Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, aracımız 2021 model Toyota Corolla Hibrit. Yedek anahtar yaptık. Müşterimiz aracı ikinci el olarak almış ama yedek anahtarı yoktu. Aynı zamanda kayıp anahtarlarını da aracın sisteminden silinmesini istiyordu. Yaklaşık yarım saatlik bir süre içinde kayıp anahtarları aracın sisteminden silip güvenliğini sağladık. Bir de yedek anahtar yaptık araca. Şu an sisteminde iki tane anahtar kayıtlı, ikisi de elimizde mevcut. Yani fabrikadan çıkmış gibi iki anahtarıyla birlikte güvenle müşterimiz aracını kullanabilecek. Bakın şöyle, bu bizim yapmış olduğumuz anahtar. Bu da müşterimizin kendi anahtarı. Yaptığımız anahtarlar orijinalle birebir aynıdır. Görüntüden de anlaşıldığı gibi. Kumandamızı da bir test edelim şöyle. Açık, kilitli, açık. Keyless Go özelliği bir de kapı kolunda, bunda yüksek paket olduğu için kapı koluna dokunduğunda otomatik kapıları açma ve yine tekrar dokunduğunda da kilitleme özelliği var. Bu özellikler de yeni anahtarımızda orijinalinde olduğu gibi problemsiz bir şekilde çalışıyor. Şöyle bakın, aracı da bir çalıştıralım. Yani orijinalinden hiçbir farkı yoktur. Bütün özellikler birebir aynıdır. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de, E5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de Toyota Corolla Hibrit 2020, 21 veya yeni modellerde anahtar ihtiyacınız olursa ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu aracın anahtarlarının tamamı kaybolmuş olsa da sıfırdan gelip araç başında anahtar yapabiliyoruz. Ruhsat sahibi olmanız şartıyla tabii. Herkese iyi günler.